Sabah saat altıda çıktık Bitez Liman'dan. Hayırlısıyla hedef Armonika. Karadağ'ın önünde Ahmet'le buluşacağız. Bizim muhtar Ahmet'le. Sonra iki tekne devam edeceğiz. Rotamız bu. Direkt karşıya geçeceğiz. Şu anda altın atla gidiyorum. Yaklaşık iki bin devirde altın atla gidiyorum. Tahmini saat bir gibi Armonika'da olacağız herhalde. Hayırlısıyla. Gün ağarmak üzere. Gördüğünüz gibi. Edoş oturuyor, kahvesini içiyor. Bitez ışıkları, Bitez Liman geride kaldı. Gidiyoruz. Hafif hafif bulutlar var. Biraz yağmur yağacak gibi gözüküyor ama hava güzel. Sıkıntı yok. İnşallah rahat gideceğiz.